Az önce söylemiş
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Ev Sahipliğinde Rus-Türk Ticaret Evi İşbirliğiyle Rusya ile Ticaret ve Dikkat Edilecek Hususlar konulu bilgilendirme semineri düzenlendi.
Rusya Federasyonu Türkiye Ticaret Mümessilliği ve Rusya Federasyonu İhracat Merkezi gibi Türkiye'de bulunan Rus devlet kurumlarından da her zaman destek alabilirsiniz. Biz de onlarla beraber işbirliği içerisinde çalışıyoruz. Biz de aynı şekilde Rus Türk Ticaret olarak bize başvuru yapan Rus ve Türk şirketlerine de destekler veriyoruz. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. İki ülke arasında yapılacak çok daha önemli ve işbirlikleri olacak. Bundan kesin şüpheniz olmasın. Bunun için bu bize düşüyor, iş dünyasının temsilcilerine düşüyor. Daha çok çalışmamız gerekiyor. Daha çok Rusya'yı ziyaret etmemiz gerekiyor. Daha çok onlarla ikili görüşmelere katılıp toplantılar yapmamız gerekiyor. Biz ekip olarak yaklaşık bir ay Rusya'daydık. Yeni yeni döndük.
Mehmet Balduk Meclis Salonu'nda gerçekleştirilen bilgilendirme toplantısında iki ülke arasında gerçekleştirilecek olan ticaret noktasında dikkat edilmesi gereken hususlar ve pazar analizi yapıldı.
Biliyorsunuz Gürcistan karayolu taşımacılığında, Rusya'ya yaptığımız karayolu taşımacılığında ana geçiş hatlarından birisi. Ancak şöyle de bir sorun var güncel konumda. Avrupa Birliği'nin ya da Amerika'nın uygulamış olduğu tüm ambargolara harfiyen uyuyor. Yani sizin göndermiş olduğunuz, ihracat yapmış olduğunuz bir ürünün Gürcistan'da eğer ambargolu listesindeyse geçiş yapması mümkün değil.
Rus-Türk Ticaret Evi Yönetim Kurulu Başkanı Kadir Kurtuluş, Rusya hakkındaki birçok bilgiyi iş dünyasına aktarmayı amaçladıklarını söyledi.
Bugün buraya oda başkanımızın davet üzerine icabet ediyoruz. Elimizden geldiği ölçüde Rusya hakkında bilgimiz bilgileri buradaki iş adamlarımıza paylaşacağız. Ümit ediyorum Kahramanmaraş için de önemli ve güzel bir toplantı olur. Bu bölgenin yaklaşık 60 milyon dolar civarında ihracatı olduğunu biliyoruz Rusya bölgesine, Rusya Federasyonu'na. Bunu nasıl daha fazla arttırabiliriz, ne gibi çalışmalar yapabiliriz? Onunla ilgili görüş alışverişinde bulunacağız.